Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte hepinize coğrafya öğreteceğim. Sınır komşularımız ünitesindeyiz arkadaşlar. Bakın sizlere şu şekilde göstereyim. Sınır komşularımız ünitesinden sizlere bunu öğretmeye başlıyorum arkadaşlar. Bir saniye şunu düzelteyim. Evet arkadaşlar, bunu öğrenmek isteyen hayatınızda var mıydı? O zaman coğrafya öğrenelim kanalımıza abone olun. Ayrıca bir sürü etkinlikler ve ödevler de olacaktır. Dersimize geçelim. Birinci ünite sınır komşularımız arkadaşlar. Suriye ile başlıyoruz. Sınır kapımızın en uzun olduğu sınır komşumuz Suriye'dir arkadaşlar. Nüfusu 22 milyondur. Yani Türkiye'nin yaklaşık 4 katı kadar daha az arkadaşlar. Nüfusu vardır. Suriye ile cilve gözü gibi bir sürü sınırımız vardır arkadaşlar. Oradan da ekonomi ticaretlerimiz vardır. Suriye'nin bilim işçiliği bizimkinden daha iyidir arkadaşlar. Neyse o kısma daha gelmeyelim. Başkenti Şam'dır. Evet arkadaşlar, Şam'ın nüfusu da yaklaşık 1.02 milyon kadardır. Yani o kadar da fazla değil aslında. 900 ya da 800 bin de olabilir. Onlardan biriydi. Suriye'nin Türkiye'den 4 kat daha az insan yaşamakta. Evet arkadaşlar, bakın. Ben size de demiştim az önce. En iyi özellikleri biraz tarım işçilikleri var arkadaşlar. Öyle çok da var diyemem. Birazcık tarım işçilikleri var. Anca o kadar. Türkiye'nin bilim işçiliğinden %26 daha iyidir. Evet arkadaşlar, yani şöyle demek gerekirse Türkiye'nin bilim işçiliği biraz uçuk. Yani böyle pek de şey değil, pek de güvenilir değil. Şimdi sıradaki sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki sayfamızda ise İran var arkadaşlar. İran'ı da hemen işleyelim. Doğumuzda yer alan İran en uzun ikinci sınırımızdadır arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmayı unutmayın. Nüfusu eskiden 2021 milyon ama 76 milyondu arkadaşlar. Ben 76 milyon yazmıştım. Aslında 77 ama daha önceden 1 milyon daha artmıştı. Neyse. İran ile bir ticarimiz yok arkadaşlar. Ama Türkiye'yi pek sevmese de biraz sever. Başkenti Tahran'dır arkadaşlar. Tahran'ın nüfusu da yaklaşık 2,5-3 milyon falan işte arkadaşlar. 2 milyon falandı.
Türkiye'nin tarım işçiliği İran'dan %15 daha iyidir. Bizim tarım işçiliğimiz arkadaşlar %15 daha iyidir. İran'ın çoğunlukla dağlık alanları vardır ama pek de köy bulunmuyor öyle, yani dağlık alan dediysek de. Evet, çoğunlukla dağlık alanlar vardır evet arkadaşlar. En iyi özellikleri ekonomi, yani Amerikan doları olarak ifade ediliyor birkaç arkadaşlar. Ekonomileri bizimkinden daha yüksektir. Bizimki 6 milyar dolardı. Fakat onlarınki ise 12 milyar dolar ya da 13 milyar dolardı arkadaşlar. Türkiye'nin bilim işçiliği %11 daha iyidir arkadaşlar. İran'ın dağlık alanları çoğunlukla olduğu için en yüksek dağlarına bakarsak bizimkiler daha yüksektir. İkinci olarak da bizim bilim işçiliğimiz, yani bilim anlayışımız daha iyidir. Öğrenciler büyüdüklerinde böyle öğretmenlerini dinlerse arkadaşlar efsane şey abi ya, boş ver işte o kısmını. Şimdi sıradaki sayfamıza geçelim. Sıradaki sayfamızda arkadaşlar Irak var. Bu arada arkadaşlar bu son sayfa anlatım, konu anlatımda. Diğerleri PJKA, eski kanalımın adı PJKA etkinlik kitabında yer almakta arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar yani göz önünde bulundurmayı unutmayın. Dokunmatiği açabilirsiniz. Şu an burada gösterdiğim yerlerde arkasında testler var. Orayı yapabilirsiniz arkadaşlar. O 3 sayfa zaten size ödev olacak. Şimdi Irak'a geçelim. Irak arkadaşlar biliyorsunuz bir petrol zengini bir ülkedir. Öyle pek yani sevdiğim bir ülke değil. Çünkü nasıl diyeyim? Kürt dilini sevmiyorum. Ben Kürtçeyi sevmiyorum. Hem adı garip hem de benim pek sevdiğim diller arasına girmiyor. Şimdi bak Irak güneyimizde yer alıyor arkadaşlar. Irak sınır komşumuzdur. Nüfusa bakarsak 43 milyondur. Türkiye'nin yaklaşık olarak veriyorum 2 katı daha az arkadaşlar. Irak ile bir ticarimiz olmasa bile Türkiye'yi seven bir ülkedir. Suriye'den daha çok sever mesela, örnek verdim. Gerçekten de Irak ile böyle alışverişimiz olmasa bile Irak bizi Suriye'den biraz daha fazla sever. Türkiye'yi seven bir ülke arkadaşlar. Başkenti Bağdat. Bağdat'ın nüfusu 1 milyon muydu? 9,5 bin miydi arkadaşlar? O civarlardaydı.
Türkiye'den tarım işçiliği olarak %4 daha iyi arkadaşlar bizim Irak. Yani Irak bizden tarım işçiliği olarak %4 daha iyidir. Böyle tarımı her geçen gün olmasa bile her hafta böyle her hafta gelişir arkadaşlar. Yeni bir şeyler icat edilmiş gibi örnek veriyorum. Bu da az önceki konumuzla alakalı. Evet. Şimdi arkadaşlar biz burada hep coğrafya işleyeceğiz. Çünkü coğrafya öğreniyoruz. Hepsini öğretmeye çalışacağım sizlere. Hepsini öğretmesek bile bayağı çoğunu öğretiriz. Neyse, dersimize dönelim. En iyi özellikleri petroldür arkadaşlar. Az önce de bahsettiğimiz üzere Irak, Amerika veya Arabistan gibi bir petrol zenginidir. Örnek veriyorum İsrail. Onlara yabancı ülkeler ünitemizde 4. ünitede arkadaşlar. Bu ünitede 4. üniteye daha geçmemiş bulunuyoruz. Evet. Türkiye'nin bilim olarak %29 daha iyidir arkadaşlar. Türkiye'den %29 daha iyidir. Bayağı yüksek, iyi bir sayı yani böyle. Diğerleri PJK etkinlik kitabında bulunmaktadır. Şimdi testlerimize geçelim. Bir saniye. Bekletiyorum. Evet. Kitabımızı şu şekilde yerleştirelim. İlk sorumuz Irak'ın başkenti. Şurada yazan arkadaşlar Washington DC, yani Amerika'nın başkenti, onu söyleyeyim çünkü ters çıkmış o biraz. Ondan sonra İran'ın nüfusu, Irak'ın tarım işçiliği Türkiye'den yüzde kaç iyidir? Ondan sonracıma Türkiye'nin en çok tarihi yerleri hangi ilde arkadaşlar? Gürcistan'ın başkenti gibi testlerimiz var. Şimdi size bir de üçüncü test 2'yi göstereyim. Test 2'mizde de bunlar var. Türkiye'nin doğusunda hangi sınırında ülke vardır arkadaşlar? Bakın aslında İran'da var ama burada bu şıklarda İran çıkmamış arkadaşlar. Onu göz önünde bulundurun, haberiniz olsun. İran çıkmamış burada. İkinci Gürcistan, Azerbaycan, o kısalttım arkadaşlar. Azerbaycan, Türkiye petrol boru hattı nereden gitmektedir? Böyle bir sorumuz var. Bir de sınır komşularımız kimlerdir? Bu şekilde bir yazı düzenliyoruz arkadaşlar. Burayı, bu üç, bundan sonraki sayfa ve bu gösterdiğim iki sayfa, yani toplam 3 sayfa size ödev olsun.
Dördüncüde Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti kime bağlı cumhuriyettir? Bu zaten kolay bir soru. Doğru yanlış. Burada 3 tane doğru yanlışımız var. Bunu da sizler yapabilirsiniz diyorum ve son şeyimize geçelim. Ondan sonra da zaten arkadaşlar Türk Devletleri konumuza geçiyoruz. Türk Devletleri konumuzun videosunu arkadaşlar salı günü çekeceğim. Çünkü ben salıya kadar yokum. Onun için sizlere bugün iki video yayınlayacağım. Birisi Türkiye ve Rusya Savaşı, ikincisi de bu. Evet arkadaşlar, burada bakın gördüğünüz üzere kalem nerede? Bakın Taşkent'tir. Batı tarafında ülke Kazakistan'dır. Sınır komşumuz olan ülkeler. Buradaki boşlukları bakın şöyle göstereyim. Buradaki boşlukları ona göre dolduruyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada da bir sonraki konu hazırlık. Türk devletleri hakkında neler biliyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha çok bu ders videoları, yani coğrafya videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.